Mahalle Ligi'nde ikinci sezon başladı. sekiz spor dalında yüz on okul rekabet edecek. Proje çocuk ve gençleri sporla buluşturmayı ve kötü alışkanlıklardan uzak tutmayı amaçlıyor.
Mahalle takımları kulübe dönüştürüldü. Kent çapında sekiz spor branşında mahalle ligi kuruldu.
Amacımız çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan, özellikle e, sosyal medya, artık e, diğer bağımlılıklardan uzak tutmak, hem akademik başarılarını hem de eğitim başarılarını en yüksek seviyeye ulaştırmak.
Mahalle Ligi'nin ikinci sezonu törenle başladı. yüz on okuldan sekiz bin beş yüz öğrenci farklı branşlarda spor yapacak. Edirneli çocuk ve gençleri spora yönlendiren projeye muhtarlar, okul müdürleri, imamlar ve kent sakinleri destek veriyor.
Futbolda, basketbolda ve diğer branşlarda da e, yine önemli sporcuların da yetişmesini de umut ediyoruz.
Proje için beş semt sahası kuruldu, beş tane daha planlandı. Mahalle Ligi'nde geçen yıl yedi bin öğrenci bir branşta spora başlamıştı.